Var. Çok da severim. Ama bilgi sahibi olmadığım için bir kere de bu konuda çöpçüden almışım ben gramofonu. Eşim evde görünce bu ne ya dedi. Antika dedim. Sokaktan geçen birinden mi aldın dedi. Evet dedim. Biz de onu kapıya koyduk ondan sonra. Valla Hamiyet Yüce sesleri eskileri hatırlatıyor işte. Taş plakları hatırlatıyor. Güzel bir şey olursa almak isterim tabii ki.
Bu, bu zevk verici bir şey, antikadan uğraşmaktır. Aslında ze- zenginlik bir kopyası. Yani ze- an, daha doğrusu varlıklı insanların uğraşacağı bir hobi. Onun için bu genellikle bu antika gramofonları belli bir kesim toparlayıp evinde sergiliyor. Mesela üç tane, on tane, yirmi tane gramofonu olan insanlar da var. Genellikle eski taş plakları toplayıp biriktirenler var Türkiye'de. Gramofon müzeleri var. Yani geçmişe taşıyor. Tabii ki buradaki ses inneden çaldığı için yeni plaklarda ses vermiyor. Şimdikiler dijital olduğu için, yani dijital elektrikli olduğu için daha ayrı bir fark veriyor. Bu da daha ayrı fark veriyor. Bu iki plakta bir inne değişmesi lazım. Urgaç bir şey. Şu an bunların malzemeleri de çok az bulunuyor. Genellikle şu an günler, günümüzde elektrikliler çıktı. Ya bu işte ta, babadan kalma eşyaları getirip bu, bu dedesi ölüyor ya da torunu getirip satıyor. Bunlar böyle oluyor yani. Ya da adamın ihtiyacı oluyor. Zamanında varlıklıymış, sonra varlıktan düşüyor, para yapacak eşyaları satıyor. Ölüm hak meras halal dedikleri için merese ne düşerse getirip satıyorlar. Aşsız elden yapılmış, zorluklar içinde yapılmış eşyalar.
Peki e, insanlar buna ilgi duyuyorlar mı?
Ya şimdi gramofonu e, bilmeyenler çok. Adını duymuş. Gramofon, gramofonun nasıl çalındığını bilmiyorlar çoğu yeni kesim. Sadece ismini duyuyorlar. Yani gene yeni kesim genellikle de şu an satı bunları çalamazlar. Çünkü zorlar. Bilmeyen kişi iki plakta patlatır bunu. Zömbeleklidir bunlar. Zömbele patlar, tez patlar. Onun için bunu biraz daha adam yani çocuğu sever, kimi sevecek ona göre her şeyden fazla seversin. Bunlar da geleceğe kalması için tabii ki koruyacaksın her şeyi.